Merhaba arkadaşlar, trigonometrinin geometrik yorumundan sonra şimdi de maksimum minimum problemleriyle ilgili bir soru çözelim. Yukarıdaki şekilde asfalt olan AK ve KB yolları ile toprak olan TB yolu gösterilmiş. Asfalt yolda 50 km hızla, toprak yolda 30 km hızla gideceğiz. Asfalt veya toprak yol kullanılarak A'dan B'ye minimum sürede gitmemizi isteniyor. O halde şimdi ben KT yoluna x dersem AT yolu 200 eksi x olacak. KB yolu 160'tı. Pisagor bağıntısından TB yolunda 160'ın karesi artı x kare olarak bulacağım. 200 eksi x'lik kısmı ben 50 km hızla T1 sürede, kök 160'ın karesi artı x karelik kısmı ise 30 km hızla T2 sürede alacağım. T1 artı T2'nin minimum olmasını istemişti. Yani 200 eksi x bölü 50 artı kök içerisinde 160'ın karesi artı x kare bölü 30. Benden istenen fonksiyonu buldum arkadaşlar. 200 eksi x bölü 50 artı kök içerisinde 160'ın karesi artı x kare bölü 30. Fonksiyonun türevini alıyoruz. Eksi 1 bölü 50 artı için türevinden 2x gelecek bölü 30 çarpı 2 tane kök içerisinde 160'ın karesi artı x kare gelecek. Bunu sıfıra eşitlediğimiz takdirde buradan 100x eşittir 60 çarpı kök içerisinde 160'ın karesi artı x kare. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Burada 3 kaldı arkadaşlar. Burada 5 kaldı. 5x eşittir 3 çarpı kök içerisinde 160'ın karesi artı x kare oldu. Her iki tarafın karesini alırsam 25x kare eşittir 9 çarpı 160'ın karesi artı 9x kare olacak. 16x kare 9 çarpı 160'ın karesi. Burada biraz matematik oyunu yapalım. X kare eşittir 9'u 3'ün karesi olarak yazdım. 16'yı da 4'ün karesi olarak düşünecek olursam x'i yalnız bıraktığımda 3 çarpı 40'tan arkadaşlar 120 gelecek. X mesafesinin 120 olduğunu bulduk biz. Bizden 200 eksi x isteniyordu. 200 eksi 120'den de bu mesafenin 80 kilometre olduğunu bulmuş oluyoruz. Görüşmek üzere.